Sevgili izleyiciler, iki ayrı boyutu var şu anda anlatacağımız öğrenciler için kriz büyüyor tarafının. Birincisi hali hazırda Kanada'da olan öğrencilerle ilgili. Hani kriz ne noktada? Niye biz buna kriz diyoruz? Ya da bu öğrenciler niye biz krizdeyiz diyorlar? Bunu niye kriz olarak tanımlıyorlar? Bir buna bakacağız kısaca ama arkasından da Kanada'da bir eğitim gelecek düzenleyen, yani buraya gelmeyi düşünen, planlayan, uluslararası öğrenci olmak isteyenler için böyle kritik bir takım gelişmeler var. Çok taze gelişmeler, onları anlatacağız şimdi Alper'le birlikte. Evet, niye krizdeyiz Alper?
Şimdi krizde olanlar öğrenciler. Her gün geliyorlar, gidiyorlar, bana bir şekilde ulaşıyorlar. Ne yapacağız biz şeklinde. Herkeste gerçek bir anksiyete var. Yani çünkü bu insanlara bir şeyler vaat edildi. Kanada'nın göçmenlik sistemi değişiyor. Tamamen işte almak istediği kişi gruplarını çok netleştirdi Kanada. Kategori bazlı çekilişler yapıyor Express Entry'de. Eyalet programlarındaki değişiklikler de buna doğru gidiyor. Yani Vancouver'daki değişiklikler geldi, Alberta'daki değişiklikler geldi. 2025 yılında uygulayacakları programları görüyoruz şu anda. Yani eyalet programları da zorlaşıyor. Onlar da kategori bazına doğru ilerliyorlar. Bu nedenle şimdi daha önceki sistemde, yani şu anda işte değişen sistem, değişmeden önceki sistemde şöyle bir şey vardı. Yani geliyorsunuz buraya, işte bir okul okuyorsunuz, herhangi bir okul, proje müdürlüğü, işte ne bileyim basit bir işletme bölümü, işte business falan gibi bir şey okuyup oradan mezun olduktan sonra herhangi bir beyaz yakalı işte çalıştığınız zaman PR'a ulaşma şansınız oluyordu. Çünkü çekilişler genel bir havuzdan yapılıyordu. İşte hani Kanada iş tecrübesi alırsanız size bir faydası, ekstra puanı oluyordu. Şimdi bunlar bazı gruplar için değişmedi. Yani nedir bu profesyonel meslekler dediğimiz, işte hukuk okuyanlar falan, işte ne bileyim doktorluk, sağlık alanındaki sektörde STEM meslekleri dediğimiz işte bilim, teknoloji, mühendislik, matematik tarzı okuyacak insanlar için değişmedi. Ama yani Kanada'ya gelip de proje müdürlüğü okuyan veya işte pazarlama okuyan biri, ki böyle binlerce öğrenci var şu anda Kanada'da. Bu bölümlerde okumakta olan veya okuyup bitirmiş, işte mezuniyet sonrası çalışma izni almak üzere olan, almış olan insanlar şu anda büyük bir boşluktalar. Çünkü sistem birdenbire kategori bazlıya dönerek onları dışarıda bıraktı. Kategori bazlı olmayan genel çekilişten çok az miktarlarda insan çekiliyor ve puanlar 530 üzerlerinde.
Yani bundan daha 6 ay önce 530'la biz insan gönderiyorduk ama bu insanlar işte artık masterları var, Kanada'da eğitim almışlar, çok iş tecrübeleri var. Kanada iş tecrübeleri öyle 530'a geliyorsun. Yani 530 öyle, bu arada çok mükemmel bir İngilizce, belki birazcık Fransızca falan eklediğiniz zaman bir 530 puana gelebiliyorsunuz. Tabii ki bu proje müdürlüğü okuyan, ne bileyim işte pazarlama okuyan insanların bu 530 puanları alacak bir şeyleri yok, kriterleri yok. Hele de yaşlar 30'un üzerindeyse, 40'lara gelmişse çok büyük bir panik var şu anda toplumda. Ya biz ne yapacağız? Bize nasıl bir imkan sağlayacak Kanada diye bir talep de var. Şimdi birkaç gün önce biz bir çıkış yaptık bununla ilgili ve insanlara dedik ki durumunuzu bölge milletvekillerinize, bakanlığa yazın. Beklentilerinizi yazın. Sen de biliyorsun ki Kanada dinler. Yani Kanada'ya bir yazı yazdığınız zaman milletvekillerine, bakanlara o bir işleme girecektir. Yani o talep kayda alınacaktır. Yani bunu yapmalarını tavsiye ettim. Geçen gün, 3 gün önce çıktık sanıyorum Twitter'dan ve sosyal medya hesaplarımızdan insanlara bu tavsiyede bulunduk.
Kanada servisi, Twitter'da Kanada servisini kullanıyorsun.
Hatta
Hı hı.
evet, Twitter'da kendi adımdayım.
Hı hı.
Kanada Servisi Facebook'tayız. YouTube'da benim adımda. Instagram'da var Kanada Servisi hesaplarımız.
Evet, Being Canada olarak çünkü hani ben de şeyde hep aşağıda kullanıyordum.
Oradan da takip edilebilir. Oralarda şey de verdik. Yani bölge milletvekiliniz nasıl bulunur? Eyalet milletvekiliniz nasıl bulunur? Linklerimizi verdik. İşte bakanlığın linkini verdik. Trudeau'nun e-mailini verdik. Yani bu insanlara ulaşıp durumlarını anlatılması gerekiyor. Ve bu sadece Türk toplumu değil, yani yanlış anlaşılmasın. Binlerce insan var şu anda bu limboda kalmış olan.
Araftalar, ne yapacaklarını bilemiyorlar yani.
Bunlar için bir çekiliş yok, bir umut görünmüyor. Eyalet programları da bu doğrultuda değişiyor. Vancouver'da mesela yeni mezun öğrencilere açılacak 2025'teki programlar Bachelor, Master ve doktora streamleri olarak açılıyor. Yani üniversite mezuniyeti, master mezuniyeti ve doktora mezuniyeti streamleri olarak açılıyor. Ne olacak peki bu college'lardan mezun olanlar, şunlar bunlar?
Yani biliyor musun?
Ben şunu sorabilir miyim? Yani buraya çok ciddi yatırım yaparak geliyorlar. Çok ciddi paralar birikmesi gerekiyor Türkiye'de.
Hayır.
Hani buradaki hayatı karşılayabilmek için dolar bazında orada bir birikim yapılması gerekiyor. Bu paraları son bir sene içinde özellikle gelenlerin boşa mı gitti diyoruz yani, diyebiliyor muyuz?
Şu andaki zaten krizin sebebi bu. Yani şu anda havada bırakılmış durumda. Nereye geleceğiz buradan? İşte bu 21 Mart'ta senin de detaylı olarak işlediğin bir basın toplantısında Bakan Miller bir açıklama yaptı orada. Dedi ki domestic draws, yani yerel çekilişler de istiyoruz dedi bu konuda. Şimdi tabii ki bunun çok politik bir yönü var. Sen de farkındasın. Şimdi liberal hükümet, federal hükümet, işte muhafazakar Ontario hükümeti çok felaket çakışıyorlar şu anda. Seçim geliyor yani. Seçim takvimine girilmiş durumda. Federal hükümet bu krizden Ontario'yu suçlamaya çalışıyor. Çünkü diyor ki sen diyor, sendeki diyor kamu okullarına yeterli fon vermedin. Onlar da yabancı öğrenci dolduracak yollar bularak bu fonu kendileri bulmak zorunda kaldı diyorlar. Doğru bir yanı var mı? Var. Yani.
Ama öbür tarafta da o kadar suistimale açık bir şeydi ki o hani özel şeylerin, okulların, onları kaç tane yani hikaye yaptık resmen sahte okullar yani işte böyle <laughs> merdiven altı üniversiteleri ya da kolejleri gibi sahte hayal satanlar, hiçbir gerçekten karşılığında bir eğitim kalitesi alamayacağım. Bazılarında okul bile yok zaten ortada yani neredeyse.
Aynen.
Bunlarla birlikte bu hani göçmenlik için bir ara yol, hızlı yol, özellikle de tam daha çok hani Türkiye'den gelenler için değil ama değil mi?
Peki
Hindistan tarafından gelenler için çok ciddi bir şeydi yani. Çinliler de bunu kullanıyorlar değil mi? Onlar için çok
aynen. Zaten o kriz hani bu şey sahte kabul yazıları krizi çıktıktan sonra uyanıldı bu işe artık.
ya tabii.
Yani yeni bakanın da dikkatini çekti ve çok sert <clears throat> özür dilerim.
Şimdi çok, çok sert önlem diyordun.
Çok sert bir tepki verdi.
Hı hı.
Yani buna, yani ben burayı bir dağıtacağım diyerek açıkçası.
Dedi. Dağıttı da gerçekten. Ne oldu? Yani bu şeyleri, sayıları vesaireleri değişmeleri, artık o değişiklikleri bu yayında detaylı anlatmayalım da üstüne gelen gelişmeyi anlatalım diyorum eğer istersen çünkü. Ha?
Şimdi
Kaldı mı notlarında başka bir şey bu konuda aslında?
bu konuda
Yani şu andaki öğrencilerin neden krizde olduğunu hali hazırda Kanada'da olanları görebiliyoruz.
yani bir hamle yapılacak. Yani bu konuda bir hamle yapacaklardır. Yani bu binlerce insanı boşta bırakmayacaklardır. Biz insanlara buna hazırlıklı olmalarını tavsiye ediyoruz. Bir, taleplerini net olarak iletsinler. Kendi yazacakları yazılarla bana şey geldiler mesela, bize bir kalıp oluşturun, hepimiz onu gönderelim falan.
Hı hı.
Hayır. Hepinizin durumu ayrı. Yani bir kalıp oluşturursak bu kalıp her yerden geliyor deyip onu dismiss ederler.
Yani kimisi dediğin gibi senin evini satıyor, barkını satıyor, o parayı getirip yatırıyor. Kimisi çok büyük kariyerleri arkasında bırakarak geliyor buraya kendi ülkesinde gelecek görmediği için, çocukları için, bir şey için. Yani bunların yazın, bunları talep edin diyorum insanlara. Yani o kontaklara ulaşabilirsiniz ve sizi dinleyeceklerdir. Bir şey geleceğini düşünüyorum. Bundan sonraki adım da bu her ne şekilde bir kolaylık sağlanacaksa hazır olmaları gerekiyor insanlar. Nedir işte hani mezun olunduysa, postgraduate work permit'te çalışılıyorsa yani denklikleri yapılmış olsun. İngilizce sınavlarınızın puanlarını ellerinize alın. Yani profil açmaya hazır olun. Profilinizi açın bir an önce. Çünkü şöyle olabilir. Biz bunu geçmişte gördük. Tamam ben senin durumundakiler için şunu yaptım deyip ortaya bir şey bırakır belli bir süreliğine. Oradan aldınız aldınız. Alamadınız boşta kalırsınız. Yani o yüzden kendinizi hazırlamanız gerekiyor.
Hassas bir zamanlama var, onun için de hazırlıklı olun diyorsun yani.
Evet. Şimdi buradan yeni gelecek öğrencilere olan değişikliklere geçebiliriz.
Evet, çünkü bu da aslında tabii ki hani federal hükümetin gayet hem politik hem de yeni göçmenlik planlaması ya da stratejisinin içinde aldığı çok kritik kararlarda uluslararası öğrencilere dair sayı kısıtlamaları vesaireleri ve eyaletlere siz de taşın elin altına taşını koyacaksınız diyordu ve ellerine kısıtlı sayılar vermişti. Yani bir kotalar vermişti. Şimdi burada ilk hop Ontario'nun bir takım açıklamalarla çıktığını görüyoruz. Niye? Uluslararası öğrencileri hani en heyecanla bekleyen de en fazla elinde olan hem en çok sorunun olduğu yer hem de hızlı adım atması gereken yer Ontario. Ve bir anda önemli bir açıklama oldu. Bu bölüm hani Kanada'da eğitimi düşünenler için ama dolayısıyla sevgili izleyiciler hem sizler durum nereye gidiyor diye bakıp hem de çevrenizde bu konuyla ilgilenenlere ne olur bu bölümü de hemen paylaşın. Çok önemli gelişmeler. Nasıl bir habere uyanmış olduk bu sabah?
Valla biz aslında oldu biraz şimdi bu açıklamalar yapılalı 2 gün oluyor da yorumlaması şeyi falan birazcık uzun sürdü.
Ya.
Çünkü ya Ontario neden böyle bir dil kullanıyor web sitelerinde anlamıyorum. Gerçekten çok karmaşık ve düzensiz yazıyorlar.
Ya.
Bazı buna da bir bakılması lazım aslında.
Tabii. Valla ben sevgili izleyiciler ben ayrı çalıştım. Ben haberler üzerinden çalışıyordum. Alper de resmi açıklamalar üzerinden yani Göçmenlik Bakanlığı'nın sayfası üzerindeki açıklamalardan çalışıyordu. Şu anda elimizde Ontario'ya dair bir takım yeni kotalar var. Yani kaç kişi alabilecek Ontario? Çünkü hani paralarını hangi üniversitelere verecek ve bunun anlamı ne? Evet.
Bu arada ben sana söylemeyi unuttum. Biz ilk PAL onayımızı Ontario'dan dün gece aldık. İlk PAL mektubumuz geldi.
Şimşek hızıyla çalıştık diyorsun.
Evet, Hatta başvuru bitirilmek üzere şu anda, onu bekliyorduk. Aylar öncesinden kabul almış bir öğrencimiz. Hemen Humber College'da sanıyorum PEL yazısını dün akşam bize ulaştırdılar.
Evet.
Sağ olsunlar eğitim danışmanlarımızın da ısrarlı baskısıyla, çünkü alamayacağımız konusunda korktuk biz açıklamaları okuyunca.
Tabii. Bir de sayı bekliyorsunuz şu anda, şeyleri bekliyorsunuz.
Çünkü evet, <laughs> evet.
Evet.
Yani kota var, şu var, şunlara vermeyeceğiz, şu alanlara vermeyeceğiz.
Var. Evet. Peki kime verecekmiş, kime vermeyecekmiş? Ne çıktı ortaya?
Şöyle bir olay açıklamayla geldi Ontario. Ben dedi elimdeki onayların %96'sını kamu yüksekokulları, üniversitelerine vereceğim. Buradaki programlara vereceğim. Çok büyük bir rakam. Yani %96'sı demek biz neredeyse özel okulları ve dil okullarını tamamen itiyoruz bir kenara.
Ya.
Bu şekilde. Yani %96'sı yüksek okullara, üniversitelere, %4'lük kısmı ise dil okulları, özel yüksek okullar ve diğer eğitim kurumlarına verilecek.
Ve kariyer kolejlerine
Hiçbir şey verilmeyecek.
hiçbir şey verilmeyecek. Bu üçünü yeniden tekrarlayalım mı? Gerçekten çok önemli bir son resmi açıklama.
Ontario eyalet onay yazılarının %96'sını kamu destekli okullara verecek. Yani bunlar yüksek okullar, üniversiteler, kamu destekli olması şartı var. Geriye kalan %4'ü ise dil okulları ve özel okullara, özel yüksek okullara verecek. Ve kariyer okulları dediğimiz, kariyer college'ları dediğimiz hani meslek odaklı özel okullara hiçbir kabul yazısı vermeyecek.
Bu üçüncüsünün anlamı şu aslında, tam da bu kariyer okullarını, hani birçoğu da gerçekten sorunlu olan aslında yapısal olarak ve bunu hani böyle bir vatandaşlığa vesaire, daha doğrusu burada kalıcı oturuma bir kısa yol olarak kullanmak isteyen, onu böyle bir hani Kanada'ya kapağı atmak için daha doğrusu bir yol olarak kullanmak isteyen ve bunun için de hani eğitimi aracı kullananların önüne kesebilecek bir araç olarak kullandı diyoruz aslında, değil mi? Doğru olan bu.
Çok doğru. Çok dikkat edilmesi lazım. Bu açıklamadan bir gün öncesine kadar reklamları geliyordu bana hala bu okulların. Ha, sanki hiçbir değişiklik yokmuş gibi dışarıdan işte e-maillerle işte veya sosyal medyada hala işte öğrencileri toplamaya çalışıyorlar. Buna dikkat.
Ama Alper, şunu soracağım. Bu tarz kariyer kolejleri Türkiye'den böyle çok böyle gözlerini diktiği, milletin bildiği, başvuruların çok olduğu alanlar mı?
Ya şimdi lanse edildiği şekli o değil. Yani bir kamu okuluna göre yarı fiyat.
Ve aynı imkanlara sahipsiniz. Hani biz size Kanada'da çalışma imkanı tanıyoruz. Veya işte staj imkanı.
Yani eğitimin kalitesiyle satmıyordu zaten buralar.
Ha,
Bir hani şey hayali arkasında bir Kanada'da kalıcı olma yolunun kısadan bir yolu hayaliyle satılıyordu.
net yapılmıyor, net lanse edilmiyor.
Doğru mu?
Yani siz orada çalışacaksınız bir sene işte stajyer olarak, ücretli olarak size ücretle ödenecek. Bunun avantajını düşünebiliyor musunuz? Siz orada bir sene çalıştıktan sonra Kanada sizi niye bıraksın diye satılıyor bunlar. Yani tam gerçekler anlatılmıyor insanlara. Buna dikkat etmek lazım.
Ve dolayısıyla da Ontario şu anda federal hükümetin yeni stratejisiyle bağlantı içinde dedi ki ben bu yolu şimdiden kapatıyorum.
Masayı yok anlamına gelmiyor.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Tamam.
Tabii bunun altında okulların dışında bir de hani daha önceki programda işte kesilen yayında da bahsettiğimiz alanlar, eğitim alanları da öncelik alıyor. Yani öyle herhangi bir okul programına kaydolduğunuz zaman PAL alacaksınız, yani eyalet onayını alacaksınız diye bir şey yok. Öncelik vereceği konular ustalık gerektiren meslekler, skill trades dediğimiz. Tabii ki yani mesela Ontario'nun şu anda çok sayıda, bunu önce söyleyeceğim, dil bilen, İngilizcesi, Fransızcası iyi olan kasaba, fırıncıya, marangoza, elektrikçiye ihtiyacı var. Bu insanlardan bazılarının özellikle elektrikçi ve marangoz gibi mesela geldikten sonra burada eğitim alıp buranın lisanslarını almaları gerekiyor. Fırıncılarda öyle bir şey yok. Fırıncı fırıncıdır. Gelip mesela TS 2023 olan bir fırıncı gelebilir. İngilizcesi de 5 seviyesindeyse, Ontario'da çalışmaya başlamışsa ona oturum yolu açıktır. Çok avantajlı meslekler var mesela bu grubun ustalık gerektiren meslekler grubunda. Ama dil bilmek gerekiyor. Yani üst orta düzey dil bilmek gerekiyor. Yani bunu yapabildiğiniz sürece Kanada'ya gelip iş bulma, çalışma imkanınız var. Ondan sonra sağlık insan kaynakları diyor. Yani sağlık sektöründeki insan kaynaklarının hepsi. Doktorundan tutun da işte hemşiresine, hasta bakıcısına, sağlık sektöründeki sağlık, düşünebildiğiniz her şey hemen hemen. Yani bu tarz gelip programları okuyacak kişilere burada öncelik tanınacak. Bilim, teknoloji, mühendislik, matematik başvurusu bu programlaraysa bunlara öncelik tanınacak. Tabii ki çocuk bakımı her zaman. Yani çocuk bakacak insanlara, bu konuda işte eğitim görecek insanların başvurularına öncelik tanınacak. Yani şöyle bir şey ortaya çıkıyor bu yeni kurulan düzende. Yani sadece buraya gelip ne okuyacağınız değil, Çünkü mezuniyetten sonra son 5 yılınıza bakılacağı için şu an bile Türkiye'de ne yaptığınız çok önemli. Hangi işte çalıştığınız, hangi klasifikasyondaki bir işte çalışıyorsunuz, bunun lisanslarını, tecrübelerini belgeleyebilecek misiniz? Yani Kanada'ya geleceğiniz zaman yapılacak planlama çok daha önem kazandı. Doğru planlama yapmak, hani şu az önce de konuştuk. Yani insanlar evini barkını satıyor. Hatta yani buraya harcanan paralar öyle sadece bir insanın kendi hayatında kazandıkları değil, ailesinden ona kalanlar olabiliyor. Yani birkaç neslin gelirini bu işe yatırıyor insanlar. Doğru planlama, doğru tavsiye alma çok önemli hale geldi. Bu nedenle burada çok önemli kariyer seçimi ve hatta yani Türkiye'den başlamak gerekiyor planlamalara.
Evet. Şimdi Ontario bu noktadaki kendi kararını federal hükümetin stratejisiyle nasıl ilerleyeceğini, elindeki kaynakları da nasıl kullanacağını açıklamış oldu. British Columbia biraz daha şeyliydi değil mi bu konuda? Yani onlar ilk aslında kendi mektuplarını ilk onlar yayınladılar değil mi?
Evet. Onlar yani başvuruları açtılar ama başvuruların klasifikasyonu veya dağılımı hakkında bir açıklama ben görmedim. Kimse de görmediğine göre büyük bir ihtimalle yapmadılar. Ama kendi içlerinde tabii ki onlar da bir politika belirleyeceklerine eminim. Beni buradaki açıklamada şok eden bir konu oldu. Ben tabii ki 2004 yılından beri Kanada'da öğrencilik yapmadım, college'larda bulunmadım. Yani bulundum ama çok akşam okullarıyla falan birkaç program almıştım işte lisanslarım için. Şimdi şöyle bir şey de var, kısıtlama var. Okulların alacağı yabancı öğrenci sayısı bir önceki dönemde aldığı yerel öğrenci sayısının %55'inden fazla olamayacak. Şimdi ben bunu okuduğumda bir şaşırdım. Yani ya bunu koymaya ne gerek var ki? Çünkü ben hala 2004 yılının Seneca'sını falan düşünüyorum. Yani %20 oranında yabancı öğrenci ya vardı ya yoktu. İşte benim ofisimde çalışan öğrenciler çok fazla var. Onlar dediler ki Alper Bey, o bir downgrade, yani indiriyorlar. Şu anda okullardaki öğrencilerin neredeyse tamamı yabancı. Uluslararası öğrenciler dedi. Yani yerel öğrenci oranı %45 değildir ki dediler. Ben tabii ki biraz şaşırdım. Yani nasıl doldurulduysa artık bu bütün dünyadan bu yabancı uluslararası öğrenciler.
Demek ki bu oranlar çok aşılmış ki yani %55'ini geçmeyecekse bu bir kısıtlama oluyor.
Ama Alper, yani bir hayal sataraktan o öğrenciler buraya çalışılıyor, getiriliyorlardı ve onlara gerçekten kullanılabilecekleri kapasitede bir eğitim ve onu kullanabilecekleri bir yol vermiyorlardı ve üstüne üstlük de buradaki yerleşik yaşamların, bizlerin, Kanadalıların hani gençlerinin, çocuklarının geleceğiyle ilgili de ciddi sorunlara yol açtı. Çünkü üniversitelerin de yapısı değişti. Orada alınabilecek olanlar, hocaların bile bakış açısı değişti. Yani bir eğitim kurumu gibi değil, gerçekten bir ticarethane gibi bakmaya başlıyorlar. Çünkü okul öyle bakıyor. Okul öyle bakınca okulla hani Kanadalı öğrencinin ya da burada yani yerleşik yaşamları olan uluslararası öğrenci statüsü dışındakilerin de bir takım şeyleri, hakları değişiyor, beklentileri değişiyor. Ciddi anlamda zarar veriyor yani eğitime ve bu eğitim ortamından çıkıp iş hayatına atılacak olan çocukların da hayatları etkileniyor. Çok ciddi bir böyle hani kısır döngü denir, vicious circle denir. Elbette ki dünyanın her tarafından, Türkiye'den özellikle gerçek bir eğitimle gelecek hayal edenler gelsinler, varsa hani burada okusunlar ki ben buradaki eğitim sistemini çok fazla tartışmaya açarım. Üstelik de şu anda üniversitede bir oğlum olduğu için çok daha detaylarını da biliyorum. Hani tartışılacak bir kalitesi var bir tarafta. Yani öbür tarafta bu hayalle getirilip bir de tabii ki şey diyordum yani herkesin hakkı var ama bu hakkın yanlış şekilde kullanılması ve hatalı politikalar yüzünden bu ülkenin kendi düzeni içinde zaten o üniversiteden iş hayatına katılması gereken nüfusu, genç nüfusu da acı çekiyor.
%100 katılıyorum sana. Sen de biliyorsun, daha çok Kanada içi başvurular ve buradaki insanların göçmenlik işlemleriyle ilgilenen, o tarafa yoğunlaşan bir şirketin sahibiyim.
Sinirlendim.
Yani bundan önceki 7 yılımda genelde oraya yoğunlaştım. Çünkü açıkçası bu eğitim sistemini, eğitim üzerinden verilen vizeleri, bu sistemi çok etik bulmuyordum. Yani doğru bulmadığım için bu işe çok fazla girmedim. Yani çok sayılıdır benim öğrenci hizmetleri verdiğim. Fakat Mark Miller'ın yaptığı değişiklikleri doğru buluyorum bir Kanadalı olarak. Kesinlikle doğru buluyorum ve bu sistem, yeni gelecek olan sistem altında çok daha rahat çalışabileceğimi düşünüyorum. Çünkü çizgileri çok belli.
Evet. O zaman gelmek isteyen kişi de gerçekten ne bekleyeceğini, ne umabileceğini ve oradan nereye gidebileceğini daha iyi görebilecek.
Çok daha net bir yol olacak.
Çünkü zaten kuralsızlıktı bu işin sorunu.
Yani siz insanlara diyebileceksiniz ki sen uygunsun dediğim noktada ben birine buraya hani öğrenci vizesi başvuru aşamasında sen bunun için uygunsun dediğim zaman o insan bilecek ki önünde PR'a kadar giden net bir yol var. Ontario'nun öncelik vereceği Grupları konuşurken sadece bir grubu atladık. Burada Fransızca bilenlerin gerçekten öncelik kazanacağı bir pozisyon var. Burada onu eyalet onay mektuplarını verirlerken Fransızca bilenlere veya Fransızca eğitim almaya gelenlere çok öncelik sağlanacak. Yani bu da dikkate alınması gereken bir husus. Yani yeni sistemde söylemek istediğimiz, biz bir öğrenci başvurusunu değerlendirdiğimizde eğer öğrenciye evet sen uygunsun dediğimizde bu öğrencinin oturuma gidecek kadar önünde açık bir yol olacak. Yani bu çok netleşiyor yeni kurulmaya çalışan sistemle. Burada alacağı eğitim, her şey özenle hazırlandığı zaman, planlandığı zaman bu yeni sistemde kişinin oturuma yürümesi çok daha net olacak. Belirsizlik fazla bir şey kalmayacak.
Evet, hem burada olan halihazırdaki öğrenciler neden krizde sorusunun cevabını aramaya çalıştık seninle, durumu anlattık. Arkasından hani nasıl çözülebileceğine dair birazcık tartışarak da <laughs> bir şeyleri konuştuk. Evet, arkasından da Ontario'nun şu anda Kanada'da eğitim görmek isteyenlere yönelik olarak elindeki imkanları nasıl kullanacağı, yani kotasını, parasını vesairesini nasıl kullanıp federal politikayla, hani göçmenliğe, dolayısıyla bunun bir parçası olan eğitime nasıl baktığına dair o federal stratejiyle hangi yolda birlikte yürüyeceğine dair kararını vermişti. Bu kararın da ayrıntılarını Alper Kırtıl, RCIC lisanslı göçmenlik danışmanı bütün ayrıntılarıyla anlattı.